Selam var canım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Counter Counter Strike oynayacağız. E, The Dust'ta oynayacağız.
Yani
E, The Dust nerede? The Dust'ı seçtim. iki versus bir atacağım. İnşallah doğru, doğru ayarlamışımdır ayarları. Sesi açayım biraz. Evet. dört iki alıyorum. Yanlış ayarlamışım, özür dilerim. Ee, şöyle yapacağım. Aç.
ne hayat kavuştuk ha.
Ee, random Counter Terrorist gitsinler start.
Dosya sağ olsun.
Başladık şu an oyuna.
Benim için bir zevk.
Biz terör oluyoruz.
Ne oluyor lan?
Oyun çok eski olduğu için grafikler biraz kötü. Çünkü oyun bayağı eski. Ee, bu normalde annemin iş bilgisayarı. Ben e, bunda ara sıra oyun oynuyorum. Bazen tabletten oynuyorum. Bir önceki videomda, daha doğrusu ilk videomda e, telefondan oynamıştım. Şimdi A kısmına geldik. Adam var mı bir kontrol edelim. Şurada bombayı kuralım biz. İnşallah bombayı kurarken öldürmezler. Şimdi kapıyı koruyacağız. Tüneli koruyacağız bir de. Adam geldi. Evet, işte bu hayır. Ah. İnşallah bomba patlar da biraz imkansız olacak. Çünkü daha yeni kurdum bombayı. Ah. Kaybettik. Neyse, bu daha birinci el. Bir şey olmaz. O, ne oldu? Baga girdi. Baga girdi. Şarjörüm yok. Neyse, normal silah alalım o zaman. Özür dilerim. <laughs> Şarjör almayı unutmuşum.
Türkiye'nin yazılım ve robotik markası Akınsoft.
ile Deha devam.
Aa, çok pis öldüm. Ee, dört dört alacağım bu sefer. Çünkü dört dört alınca hem ateş ediyorsunuz hem de şöyle nişan alabiliyorsunuz. Taramalı ateş edebiliyorsunuz daha doğrusu. Ya da şuradan gideyim ben. Ee, bu arada arkada televizyon açık. Özür dilerim eğer ses geliyorsa.
Birden şarküteri ürünlerini, bakliyattan pipisine tüm market alışverişin getirdiği fırsatıydı.
Adam. İki bot vardı, ikisini de kestim. Direkt kazandık. on şarjörüm var, ben şarjör alayım. Şarjör alsana. Neden şarjör almadın? Neyse.
Biz de kimse bozulsun istemeyiz ama malum ev alacağız. Sizinle yolları ayırmamız gerekiyor.
Yoksa sizi beklerken fırsatlar bir bir kaçıp gidecek ya. Haksız mıyım döviz?
Haklısın da öyle söyleyince modum düştü ya. Mevduat. Vadem doldu desenize. Emlak Konut'un kazançlı yatırım kampanyasıyla hayallerinize kavuşun. İster taksitlerinizi bir yıl boyunca Emlak Konut ödesin, isterseniz de peşinatsız azalan taksit seçeneğinden yararlanın, kazançlı bir yatırım yapın. Emlak Konut güvencesi.
Tabii bundan ş- tabii bunda şarjörümüz olmadığı için tabanca kullanacağız.
Başladı. beş bin dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan kısa bir süre için Yerimot depolarda.
Ee, tamam.
Yalnız kampanya çok güzelmiş ya.
Patla.
Biz de alalım.
Adam var.
Kızım.
Hayır.
Emlak Konut güvencesiyle.
Arkadaşlarımı hayal kırıklığına uğratmam değil mi? Endişelenme, kendine güven. TheKinger, bol bol sütlü ve ballı.
Patlarsa çok iyi şu an.
Sahnen.
Hadi patla bomba.
İşe yarıyor mu?
Evet. Çok önemli.
İşte bu. Ama biz de patladık.
Bir arkadaşım önerdi. Çok iyi sonuç aldım.
Buradan dört dört alıyorum. Şarjör alıyorum.
on beş yıldır kullanıyorum. Gerçekten işe yarıyor.
Saç dökülmesi kategorisinde on üç yıldır eczanelerde en çok satan marka Bioksin.
Şimdi taktiği söylüyorum. Buradan gideceğiz. Bu sefer B'ye gideceğiz. Çünkü hep A'ya gel- gidiyoruz. Onlar da hep A'da doğmaya başlayacaktır. Bu taktik güzel bir taktiktir aslında. Counter. Bu arada Counter Strike'in yeni sürümü çıkmıştır illaki. Ben eskiyi oynuyorum. Babam öğretti bana da. Nasıl açıldığını falan. Nasıl ya? Adamın kafasından ateş ettim ben.
Beko Ankastre ürün içinde.
Neyse.
Homojen ısı dağılımı sayesinde arada karıştırmanıza gerek kalmaz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık kızartmalar yapmanızı sağlar.
Hadi bakalım.
Şimdi seçili Fit Fry Ankastre setlerde sekiz bin liraya varan indirim.
Şimdi.
Peşin fiyatına yedi taksit fırsatıyla.
Futbol bir oyun olsa da futbol aşkı hayatımızın her anında. Türkiye'nin Trendyol'u Türk futbolunun yanında.
Çok kontrollü oynamam lazım şu an.
Bir aracın adı Grandland'se muhteşemin de ötesine geçersin. Ona Grandland dersin. Masaj özellikli koltukları bile var. Doğru.
Yeni Grandland Opel showroomlarında.
Bakın bu kadar kolay arkadaşlar win almak.
Kızılcık şerbeti yeni Cuma Show.
Şaka yapıyorum, çok zor. Hadi ilerle.
Fro'da büyük kış indirimiyle sezonu bitiriyoruz. yüzde yetmişe varan indirim
Sonuncu
Şimdi aynı taktiği kullansak kazanır mıyız bilmiyorum.
kaçırma. Yüzlerce
Allah yardımcınız olsun. Sağ
Bomba atıldı. Adamlar boş yere bomba attı. O nasıl oldu? Baba bomba neyle alınıyordu?
O dört.
O dört. O'da mı? Neyse ben pompalı alayım bu sefer.
B'ye basmadan direkt O dört diyorsun.
Ha.
Yeni
Bomba O dörtmüş arkadaşlar. Onu öğrendim biraz önce. İlerle. Bu arada bu oyunu babamla oynamamı istiyorsanız e, bu videoya bir en az elli like gelsin. Baba elli like gelirse beraber oynar mıyız kanalda?
Bir yenilik yap, eski telefonunu
Oyna.
Tamam. Babam e, söz verdi.
Galaxy S yirmi beş
Bu videoya elli like gelirse e, olacakmış. Videoyu atacakmış.
Çamaşırlarım tam temiz mi? Değil. Çamaşıra gizlenmiş o gizli lekeler. Ütü buharıyla açığa çıkan kötü kokular var. Ne kadar saklansa da kötü kokulara elveda. Tam temizlik A B C Matik. Yeni A B C Matik.
Şimdi o iki tane temiz adam. Adamlar duvarın arkasından ateş ediyor. Ben ne yapayım?
Gerçekten işe yarıyor mu?
Hadi bomba patla.
Saç dökülmeme kim kim geldi? Bir arkadaşım önerdi.
Patlayabilir.
Çok iyi sonuç aldım.
Küçük bir ihtimalle patlayabilir. Ah.
on beş yıldır kullan. Gerçekten işe yarıyor. Saç dökülmesi kategorisinde on üç yıldır eczanelerde en çok satan marka Bioxcin.
Gururla Kızılay.
Birinciyi e, öldüreyim öyle gidelim bence.
Bir arada süper formülüyle.
Mantık olarak birinciyi öldüreyim öyle gideyim.
Araç ve iş yeri
En kolay yolu.
Şarjör yenilerken adamı şey yaptım.
Hepsini de ayrı seviyorum.
E bizimkiler işte E T S. Erken rezervasyonla tanış, E T S farkını alış.
Bombayı uzak bir yere koyacağım. Yerle gelmesi zor bir yere.
Efor harcanan her yerde çay içilir, çay efor olunca da çok içilir.
Şuraya mı? Kurdum. B güzel bu arada. The Dust'ta B, e, ha, B yeri güzel oluyor.
İhtiyacın olan her şey için. Yapacağın her şey için tek makine. Philips yedi bin serisi hepsi bir.
Şurada adam.
Hayatı iyileştirmenin her zaman yolu. İlk fırsatta buluşalım. Üç beyaz eşya ve kurutma makinesini birlikte alanlara on beş bin lira indirim fırsatı için sizi Beyaz Eşya ve Beyaz Mağaraya bekliyorum.
Bomba patlayabilir. Patlayabilir şu an. Çok yüksek ihtimalle de patlayacak.
Geldi. İki orta boy pizza. Şimdi üç yüz T L. Bol malzemostan bol etliye, Pitasos'tan bol sucuklulara onlarca çeşit pizza.
Of. Ee, The Dust iki oynayalım. Ya da Asset oynayalım. O haritaları da size göstereyim.
Arabasının camını ateş açmışlar, polisini vurmuş.
Estate miydi?
Nasıl olmuş?
Ba bizim oynadığımız Estate miydi? Hani şey, adamları alıyorlardı ya, counter'lar.
Sizce Tahsin bu kadar büyük bir serveti yasal yollarla kazanmış olabilir?
Çok uzun video çek. Çok uzun videolar seyredilmez.
Yani dışarıda epey düşmanı var diyorsun. Tahsin çok
Yanlış haritayı seçtim ama.
İyi geceler Hikmet Tuncer. Kimle buluşacaksın?
Gerçekten kalpte anlamayacaksın kızı.
Bana ne söyleyeceksen Meleğin yanında konuşacağız. Ne oldu? Ruh bak beni zorlama vallahi sana Allah peygamber aşkına bir tane patlatsana şunu.
Aa yeter!
Kız çekti gitti mutlu musun? Görmüyor musun lan bir aile olacağız biz. Sizin barışınız benim zerre umurumda değil. Biz Meleği neden bekliyoruz?
E, sen az önce ne yaptın?
Nuh'a rağmen
Bu adam...
Nuh'a rağmen evlenelim.
Adam kapının arkasından ateş ediyor.
Yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.
Dur, O dörttü değil mi?
Akbank Mobil yenilikçi teknolojileriyle seninle
Yeşil bomba aldım. Bomba neyle atılıyor?
Mobilden Akbank'la.
Merhaba. Merhaba efendim.
Telefonu işte on tane daha.
Evet. Şarjörü yüz yirmi, adam güzel şarjör almış. Ben bu silahı kullanırım.
Yenilenmiş teknolojik cihazlar.
Eski telefonu da niye piyasaya?
Seni yetiştireceğim.
Ben neden ben hep aynı yerlerde dolaşıyor gibi geliyor bana.
Belki de evliliği.
Çok karanlık bu arada harita.
Yeni Citroen C dört X.
Size karanlık geliyor mu bilmiyorum. Ama çok karanlık gözüküyor bende.
Endişelenme, kendine güven. Süpürge, bol bol.
Şurada adam.
Ne zaman alışveriş araştırıyoruz, karşılaştırıyoruz, ucuzunu arıyoruz.
Geldiği gibi alacağım. Şöyle.
Ve sonunda yine kendimizi buluyoruz.
Ee, bu eli alacağız arkadaşlar.
on üç binden fazla marketiyle ucuzu yine
Ee, masa ne oldu? Bozuldu. Kamera dönmüyor. Ateş etmiyor.
yepyeni oyuncağıyla yeni Kinder Joy.
Şu an oyun bozuldu. Heh.
Oyuncağınızı taşıyın.
Düzeldi.
Çocuklarınızla keyifle oynayın. Lezzet dolu, keşif.
Tamam. Kamera yine dönmüyor ve ateş etmiyor. Neden böyle oldu? Mouse hareket etmiyor. Mouse'u açıp kapayacağım arkadaşlar bu. Ee, ne oldu? Oyun bug'a girdi. Kamera dönmüyor. Heh. Açıyorum şimdi. Oha, bütün adamları almışlar. Götürüyorlar şimdi okey salonuna. Şarjör almayı unutmuşum. Ah.
yetmiş dokuz lira doksan dokuz kuruş. Üstelik Ramazan boyunca
Ee, dört iki alıyorum. A K galiba bu. A K kırk yedi, aynen bu A K kırk yedi.
Ne kolay da vadeler uzadı.
Aa!
iki yüz yirmi bin liraya kadar dört ay vadeyle ne kolay.
Adam kapıya girmiş.
yüzde üç virgül doksan dokuzdan
Ben bu haritadan sıkıldım. Gelin başka bir haritada oynayalım.
seni bekliyor. Sen de hemen ne kolayı indir.
Random map oynayalım. bir versus bir atalım arkadaşlar. Şunu da normale çekiyorum.
Rastgele haritadan bu çıktı. Terörüz yine. dört dört alalım. Ya da dört iki alalım. Çünkü genelde bilmediğimiz haritalarda taramalı silah almak, daha doğrusu ucuz bir silah almak önemlidir. Burası ne ya? Zindan gibi.
Şu an Eren seni destekliyor olabilir. Ben olsam o kadar güvenmezdim.
Köpek sesi. İnşallah
Kendine seçtiği hale. Alamadığını söylediği şefkati sevgiyi sana verdiği hale.
ısırmazlar değil mi? Bir anda önüme köpek çıkarsak bayağı korkarım bu arada. Adam sesi. Bu oyun neden ateş etmiyor abi? Oyun bug'a girdi.
Yeni bölümüyle Salı Show T V'de.
Köpek seslerinden bu arada ben biraz
Soft ile deha devam.
e, şey yaptım, titredim.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Çok karışık, labirent gibi.
Ne oluyor? Ben söyleyeyim. Senin altında bir şey.
Hapishane gibi bir yer.
Kocası
Öyle bir anda gelirim, gelinir mi abiciğim ya? Bir, bir izin iste. Bir haber ver. Hangisi baba? Normal olan mı? E, siyah kırmızı olan mı? E, yeşil gri olan mı? Hasar veriyor. Hangisi?
Kırmızı.
on beş saniye geçtiği için alamazsın diyor oyun. Sana ne ya? Pa- kendi paramdan harcıyorum zaten oyun.
Bu akşam senin oyunun bitti.
Ya ben bu haritayı <laughs> hiç sevmedim bu arada.
Benimki başladı.
Hmm. Estate ha. Bu güzel arkadaşlar. Burada bir vs bir çok güzel atılır. Ben yine yanlış haritaya girdim bu arada. Heh, Assault bu. Aslında bu videoda asıl bu bu şeyi çekecektim de yanlışa basmışım. Ee, O dört. Kırmızı siyah alalım bir tane. Nasıl atıyoruz baba bombayı? Nasıl atıyoruz bombayı?
Dörde bas.
dört. Ya bir bırakın abi ya. Bir bırakın, bir bırakın. Bir lootlayalım, bir şey işimizi yapalım ya. dört dört al.
Ha, üçü bitir artık.
Ha?
Üçü bitir artık.
Arkadaşlar e, bu son el olsun. Çünkü gece çekiyorum. Ben de yoruldum. Biliyorsunuz ben de çocuğum sizin gibi. Yani bunu izleyen çok kişi gibi. Nedense genelde çocuklar YouTube izliyor.
Böyle mi ödeteceksin bedelini? Arkamdan
Yarın da okul olduğu için erkenden yapmam gerekecek.
kadar yıkıldığın çok belli. Saklamayı beceremedin
İşte bu. Böyle aklını alırım, karışmayın bana.
Ama pokerde daha iyi. Ama şimdi senin elin zayıf İskender.
dört.
Arkam sağlam.
Gel bakalım. Hayır, neden bombanın üzerinde he yazıyor? Belki bunu kullanan kadın.
Anne çilekli yoğurt.
Bir katil.
Baba hala mı?
<laughs>
Hala mı baba?
Bir dakika. Ah.
Ait oldukları yere geri dönerler.
Elif, video çekiyorum.
Hı.
Oğluna gelince o seni sırtından bıçaklamaya hazır zaten.
Elif gel. Geldim. Tırnaklarımı mı kes?
Ah.
Tırnaklarımı.
Şimdi
Hiç boşuna çıkarma evladım.
ee,
Çoktan kapadığımız
burada nereden geldiğini nasıl anlıyoruz derseniz, tünelden geliyorsa tünel sesi geliyor. Kapıdan geliyorsa kapı sesi geliyor. Mesela tünel sesi geldi az önce, yanlış duymadıysam. Evet, tünelde adam bakın. Siz de gördünüz muhtemelen. Burada pusuya yatarsanız yüzde doksan alıyorsunuz yani.
Senin kitabın. Buraya mı? Sonra burası.
O sırada yüzde on kaybedersiniz.
Sonra da burası. Tamam mı? Buraya çizeyim mi bir şey? Evet, şimdi her yere çiziyorsun. Burası kakao. Ben bunu istediğim bu, bu kitapla alakalı bunu
Şimdi o zaman son planımıza geçeceğiz.
Ya da sen de yazabilirsin. Hayır ya.
Arkadaşlar şimdi eğer süre bitene kadar zaten bu security odasının içinde beklerseniz, burada pusarsanız bitirirsiniz.
Sen yazabiliyorsun.
Bu son el olsun bu arada.
Kitapların ama hikayelerin başında isim olur mu? Hayır anne.
Bu el bitecek.
Bunlara bakarak
İnşallah kazanırız bu elde. Süre biterse de kazanabiliriz. Adam gelirse de kazanabiliriz. Ya da o bizi öldürebilir. İnşallah da son seçenek olmaz. Ve evet, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bay bay.